Buyurun Emine Hanımcığım. Evet. Hazır mısınız? Allah sana bu görüntüyü bir tek böyle bir etapta göstersin. Başka hiçbir yerde göstermesin. Al eline gömleği.
Kadir seni bu tarafa alalım.
Buyurun efendim.
Emine Hanım eşinizin gömleğinin yakasında ruj lekesi var.
Hem de kirliden çıkarttım. Bir de en pahalısından sarışın kadın parfümü kokuyor. Buram buram.
Çöpe atalım.
Adamı mı gömleği mi?
<laughs> Adama. <laughs>
Şöyle bir net çevirelim efendim. Yalnız hanımefendi de silikoncu iyi para vermiş. Dudaklar maşallah vantos gibi. Şöyle gösteriyorum. Deterjanlarım burada beş dakikam var. O hırsınla bu işi halletmen lazım.
Su var mı?
Su musluktan kullanabiliyorsun, alabiliyorsun.
Ha, alabiliyorum değil mi? Tamam.
üç, iki, bir. Yöntem sana ait. Haydi bakalım Emine.
Süreye başladı.
Az önce dedin Hanife Hanım'la Leyla Hanım yaptıysa ben hayli hayli yaparım dedim. Herkes kendine has yöntemlerini kullandı.
Emine Hanım yağ sökücüye başladı.
Çünkü rujun yağlı bir şey olduğunu biliyor hanımefendi. Su vereyim mi azıcık Emine? Heh, şurada büyük bardak varmış. Bir saniye. Vereyim mi su? Evet. Biraz da matik sürdük. Yakalar ince olduğu için ister istemez içine de biraz siniyor Emine. O yüzden çabuk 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 çabuk.
Evet, arkaya da geçtim.
Hepsini kullanabilirsin bu arada, serbest. Şimdi ruj dağılıyor ama pembe gölgeliği kalıyor. Cuma günü bütün gömlekler ortaya çıktığında eğer seninki gölgeli olursa iş biraz yaş.
Evet, onu çamaşır suyu. Sürem ne kadar gitti?
Bir dakika on beş saniye geçti.
Evet, sadece ikisi.
Bunlar ikisi aynı mı?
İkisi de aynı. Hangisini dökeyim?
Yeşil olan.
Yeşil veriyorum efendim. Emine Hanım yeşilden seçti tarafını. Ki yakası bir araya gelmesin, kör olmayasıca. Çam gibi devrilsinler inşallah. Dökeyim mi?
Evet, biraz daha su.
Birer bardak daha su veriyoruz. Hadi Emine, süreyi iyi kullan. Biraz daha deterjan sıkıyoruz. Aslında pembelik dağıldı ama küçük küçük noktalar var.
İki dakika geçti.
Hadi Emine. Sürttür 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 sürttür.
Buralarım yara ya, o yüzden sızlıyor.
Ellerine geldi, ellerine kadın sızım sızım sızım. Şöyle çamaşırı tomarla bir tarafından, çok eline sürtmesin, çamaşırı sürttür. Yakalar da öyle uç noktada ki insan sürterken zorlanıyor. Orada kör olmayasıca bir nokta kaldı.
Niye böyle oldu ki?
Yalnız kadın paraya kıymış, iyi ruj almış. Tamam mısın Emine?
Bitince söyleyin, süreyi durdurayım.
Daha olmuyorsa süren gitmesin daha fazla. Süre de önemli. Ah Okşan, bu nasıl?
Emine Hanım bitti mi artık?
Evet. Çıktı mı?
Bir şey ya.
Allah Allah. O nasıl bir lekeydi ya Rabbel Alemin.
Tamam, bitti artık, yapacak bir şey yok.
Düz ses bitti. Getir şu bu son bardak, bir bardak suyu da dökeyim.
Süreyi durdurdum.
Tamam. Sık onu Emine. Sık ümüğünü şöyle bir. Küçük bir kırmızı nokta kaldı. Biraz sinir bozdu sadece o. Emine Hanım'ın da elleri ister istemez yandı. Şurada iki tanecik nokta var. Görmüş olduğunuz. Ama genel olarak pembelik dağıldı. Gölge de kalmadı. Ellerine kollarına sağlık diyorum. Ellerini koş hemen bir yıka.
Rahat rahat o deterjan yanığı gitsin. Evet efendim. Üçüncü gün etabımızda tamamladık. Emine Hanım da hırslı bir şekilde yaptı. Ama biliyorsunuz süreler eşit değil. Daha erken sürede daha hızlı şekilde kim yaptı tam net olarak bilmiyoruz. Cuma günü herkesin performansı ortaya çıkacak. Bakalım hırslı yarışmacımız kimmiş? Bir fazla puanı kim alacak? Etaptan bir fazla puan alıyorsun. Bu hafta en yoğun, yani böyle dolu dolu menü kimdeyse bir fazla puan da benden o alıyor. Ona göre puanlar ortaya çıkıyor efendim.
Hadi bakalım iki puan.
Cuma günü büyük finalde görüşeceğiz. Şimdi gidelim. Döndüğümüzde sizlere lebeniye çorbası yapacağız. Ara sıcağımızda kuru dolmamız var.
Kuru dolma.
Islak kurabiyemiz var. Yine enfes bir menüyle karşınızda olacağız. Kağıt kalemi hazırlayın, geliyoruz. Buyurun Emineciğim. Haydi bakalım. Görüşmek üzere.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.